Sayfadan habire kendini atıyor. Şu kuşu çıkartacaktım ya. Ha bak burada da dişi var. Onu unuttuk dayı işte. Takkalı erkeğin dişi var. Onu unuttuk. Dur dur dur.
Orta erken değil mi dayı?
Boz dişi var dayı. Ya. Şu Murat'ın götürdüğü. Abi. Aleykümselam. Murat Sarı'nın götürdüğü kuşun dişisi bu da. Hop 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 hop. Aman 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 dur. La yavruya kustu iyice hafifledi. Sür bu tarafa. Gel kızım. Ali aleykümselam. Dur. Sen bir sopa.
Yapamaz mı abi?
Ha, şu, şurada var. Yasin kümesinin üstünde var. Gel kızım bak. Gel lan. Gel. Gel, kanadı da yok. Bunun kanatları hep gelmiş Barış'la.
Geldi komple.
Bana gel.
Kuyruğu da çekilince gevşedi.
Gel. Kuyruğu muyruğu çekildi iyice gevşedi. Yavruya da kusuyor iyice gevşedi. Gel. Gel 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 gel. Abdullah sağ ol, Allah razı olsun. Şeyleri, şımarıkları, Recep Sönmez'le oynayanları bir tayfasını da sana yollayacağım onlardan da. Onların bir tayfasını da sana yollayacağım. Şu yavrulara boncuk taktık mı dayı? Daha yeni becerdin. Abi bu da diyaliz erkek. Altında yavrular var. Bu da güneşin çocuklarının annesi. Gökmenek'te kırkanat bir dişi. Kafa eğri. on bir liraya aldığım dişi destan yazıyor yavruları beyler. Bu kuşu da diyalizlerden erkeğe taktım. Erkeğe de biraz sonra bırakırız. Abi. İyi, Arapların maşallah yavruları çıktı. Gökler yumurtlamadı. Arif aleykümselam. Daha yeni abone oldun yani. Ay, ay. Gel baba sultan gel. Bunun da yavrunun biri çıktı biri çıkmadı. Bu da büyük erkeklerden biri, beyaz erkeklerden arkadaşlar. Yavaş. Gel lan.
Dayı iki tane boncuk getir. Bunlar da diyaliz abi. İki boncuk. Abdullah bana mı derken? Can abi hoş geldin. Abi markalandıralım. Markalarımızı takalım abi. Abi ufak yavru. Şöyle. Biraz büyümüş, geç kalmışız bunları. Ben marka taktık biliyorduk. Takmamışız. Normalde abi arkaya atıyoruz da yok, arkaya geçmiyor. Aşağıda kaldı. Paçaları bozmasın diye arkaya atıyorduk. Abi geç kalmışız. Arkaya geçmiyor. Altta kalacak mecbur artık. Evet, hayırlı olsun abi. Maşallah. Abi şöyle. Hadi bakalım. Abi rüzgar hızlandı yine. O dişi uçuyor perçemle. O da iki iki buçuk saat uçar. Abi akşam bir ticaret yaparız. Bakarız inşallah. Hoşuna giden sevgili dostlar buradan düşünsün. Abi güzel gökler var. Diyaliz tayfasından. Şu erkeğe altı x gök kırgınat erkeğe kaybettik. Bak dur senin yüzünden. Abi rüzgar aldı gitti. Takkallar şu yavrular. Şunlar buranın yavrular. Gelin bakayım sizi bir çıkartalım. Bir yayılın. Bunlar da buranın yavru. Bırak bunların kanatlarını açtık. İnce ince dolanmaya başladı bunlar. Dur sen de gel ala yavru. Yavruları çıkartalım abi. Bunun erkeği dışarıda. Şu yumurta. Sana yollayacağız yavrulardan Apo. Cengiz Aş hoş geldin. Mehmet hoş geldin. Abi herkesin günü güzel olsun bakalım. Sevgili dostlar. Bunlarla bugün vakit geçire koyalım. Abi işiniz rast gelsin. Allah'a emanetsiniz. Herkese hayırlı günler.